Sevgili izleyiciler, Yavuz Hoca ile Dünya Gündemi programından tekrar merhaba. Bugün sizlere Birinci Dünya Harbi'ne girişimizin ibretlik öyküsünü anlatmaya çalışacağım. Aslında bu programı yaparken yirmi dokuz Mayıs gününü idrak ediyoruz. Yani İstanbul'un fethinin beş yüz altmış sekizinci yılını. Birçok konuşmacılar, düşünürler, araştırmacılar, devlet adamlarımız bugünün tarihi önemiyle ilgili çoğunlukla hamasi konuşmalar yapacaklardır. Ben tarihten ders çıkartılmasını isteyen ve tarihten çıkartılacak derslerle devlet yöneticilerine, karar vericilere bir yön çizmelerinde yararlı olması gerektiği düşüncesinde olan bir insanım. İstanbul sadece bin dört yüz elli üçte işgal edilmedi. Yahut da şöyle söyleyeyim, sadece bin dört yüz elli üçte tarafımızdan ele geçirilmedi. Ne yazık ki aradan dört yüz altmış yedi yıl geçtikten sonra bin dokuz yüz yirmi yılında İtilaf Devletleri tarafından, İngiltere tarafından da işgal edildi. İşte size İstanbul'un işgaline kadar giden bu yolda neler yaşandı hızlı bir şekilde onu anlatmaya çalışacağım. Aslında İstanbul işgal edilinceye kadar Avrupa'daki son dört yüz beş yüz yıl içerisinde işgal edilmemiş veyahut da kuşatılmamış nadir başkentlerden birisiydi. Hatta Londra ve İstanbul sadece ikisiydi. Yani Moskova'ya dahi Napolyon bin sekiz yüz on ikide girmişti. E, Prusyalılar döneminde önemli bir başkent yoktu. Berlin diyoruz, Alman Birliği'nin kurulması bin sekiz yüz yetmiş bire dayanır. Ondan sonra dikkate almak gerekir. Kaldı ki kısa bir süre sonra Birinci Dünya Harbi sonrasında da, İkinci Dünya Harbi sonrasında da işgal edildi biliyorsunuz. Fransa, Paris diyoruz, bin sekiz yüz yetmiş birde Almanlar girmişti. Roma, o şaşalı Roma İmparatorluğu'ndan sonra, yüzyıllar sonra ancak gene on dokuzuncu yüzyılın ikinci yarısından itibaren İtalyan Birliği'nin kurulmasıyla birlikte gündeme gelebildi. Diğerlerini saymıyorum bile. İşte İstanbul, Londra ile birlikte işgal edilmemiş iki önemli başkentten biriydi. Buraya giden yol nasıldı? Onun hazin hikayesini size anlatacağım. İstanbul dedik. Aslında konumuz bir imparatorluğun neredeyse tüm askeri birliklerinin bir başka devletin komutan ve subaylarına teslim edilmiş olması hikayesi.
Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Harbi'ne nasıl ve hangi şartlarda girdiğinin hazin bir hikayesi. Osmanlı Devleti'nin Alman İmparatorluğu'nun emelleri doğrultusunda kullanılması için nasıl şartlar hazırladığının bir hikayesi. İttihat ve Terakki yönetiminin kendi içerisinde bile tartışmadan, üç kişi dışında padişaha, sadrazama ve hatta kendi arkadaşları olan bakanlara bile bilgi vermeden devleti kısa bir süre içerisinde Birinci Dünya Harbi'ne sokmaların hikayesi. Bunu sizlerle paylaşıyorum. Enver Paşa ile biliyorsunuz aslında şöyle söyleyeyim, hemen Birinci Dünya Harbi'ne girmeden önce aslında her şey bin sekiz yüz seksen iki yılında Sultan Abdülhamit döneminde Osmanlı Kara Ordusu'nun ıslahı için Almanya'dan bir ıslah heyetinin çağrılmasıyla başlar. bin sekiz yüz seksen ikide Albay Kehler komutasında bir dört kişilik ıslah heyeti İstanbul'a gelir. bin sekiz yüz seksen üçte Alman e, albayı Kehler ölünce yerine daha sonra Türk tarihinde sıkça rastlayacağımız Albay Kolmar von der Goltz getirilir. Goltz uzun süreler, yani gidiş gelişler olsa da Almanya'ya e, Osmanlı Devleti'nde hizmet etmeye devam etmiştir. Ve onunla birlikte hem Osmanlı Devleti'ndeki e, Alman subayı sayısında artış olmuştur, reform yahut ıslahat gerekçesiyle, hem de bu arada Alman silahlarının Osmanlı Devleti'ne girişi olmuştur. Alman sanayinin, Alman finans sektörünün Osmanlı Devleti'ne girişi olmuştur. Hatta bunlardan en önemlisi de bildiğiniz gibi Berlin-Bağdat Demiryolu projesidir. Nihayet bin dokuz yüz on üçün sonlarına doğru General Liman von Sanders de gelir İstanbul'a. Aynı dönemde Enver Paşa'nın da Harbiye Nazırı olduğu dönemlerdir. İsterseniz bundan sonrasını slaytlarla birlikte devam edelim. Enver Paşa ile Almanya'nın İstanbul'daki askeri misyon şefi von Sanders arasında, Liman Paşa arasında iki Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Türk-Alman İttifakı imzalandı. Bu gizli bir ittifak. Sözleşmenin askeri açısından önemli üçüncü maddesi şöyle. Harp halinde Almanya askeri heyeti Türkiye'nin emrine bırakılacaktır. Derhal yürürlüğe girecek olan Ekselans Türk Harbiye Nazırı ile Ekselans Alman Askeri Heyeti Reisi arasında evvelce yapılan anlaşmaya göre Türkiye'ye sözü geçen askeri heyete Türk ordusunun genel komandasında gerçek nüfuz sağlanacak şeklinde.
Büyükelçi Wangenheim mesajında, Alman Dışişleri Bakanı'na çekmiş olduğu mesajında sözleşmenin bu belirtilen maddesi için şu notu eklemişti. Türkler Sultan'ın Türk ordusunun başkomutanı olması dolayısıyla bu bendi istediler. Mamafi, daha evvelden General Liman, Liman, Enver Paşa ile askeri heyete gerçek kumandayı garanti eden bir anlaşma yapmış olduğundan beni haberdar etmişti. Evet, Enver Paşa yani her şeyin başında. Bu anlaşmadan bir gün sonra Amiral Souchon komutasındaki Göben ve Breslau zırhlardan oluşan Alman Akdeniz filosu dört Ağustos bin dokuz yüz on dörtte Çanakkale Boğazı'na doğru ilerleme emri aldı. Aslında Sicilya'daydılar ve üç Ağustos'ta bildiğiniz gibi Birinci Dünya Harbi başlamıştı. beş Ağustos'ta Messina Limanı'ndan demirleyen gemiler aynı gün İngiltere'nin Almanya'ya karşı harp ilan etmesi üzerine altı Ağustos, altı Ağustos akşamı Ege'nin batı girişindeki Mataban burnunun burnuna doğru hareket ettiler. Şu andaki Mora Yarımadası'nın güneyindeki yarımada. Hemen arkalarında Gloucester ve Dublin isimindeki İngiliz kruvazörleriyle iki muhrip vardı. yedi Ağustos sabahı Breslau ve Gloucester arasında top muharebesi cereyan etmiş. Breslau önemsiz bir hasar almıştı. on Ağustos'ta Sakız Adası civarındayken Alman Deniz Kuvvetleri'nden saat on iki onda aldıkları bir mesajla mümkün olduğunca çabuk Çanakkale'ye seyredin emrini aldılar. Alman Amirali Tirpitz'in söylediklerine göre bu iki gemi Osmanlı Devleti'nin harbe girişine etki etmek üzere Çanakkale'ye bilhassa gönderilmişti. O sıralarda Osmanlı Devleti'nde Almanya dostluğu rüzgarları hakimdi. İngiltere'ye ısmarlanan ve parası ödenmiş Sultan Osman ve Sultan Reşat adlı zırhlıların inşası tamamlandıktan sonra teslimine ramak kala İngiltere tarafından bildiğiniz gibi el konulmuş. İngiltere'ye karşı da sadece yönetimde değil, Türk milletinde de büyük bir öfke hakimdi. Almanya önemsiz derecedeki tavizleriyle bile Osmanlı Devleti'nin Almanya'nın müttefiki olarak harbi, harbe taraf olması kuvvetle muhtemeldi. Gemiler Çanakkale'ye sığındılar. İngiliz gemileri Boğaz dışında beklerken gemiler satın alındı. Yani Osmanlı Devleti gemileri satın aldığını söyledi. Çünkü o dönemdeki devletler hukukuna göre eğer bu iki gemi tarafsız bir limanda yirmi dört saatten fazla uzun süre kalırsa ya bu gemiler savaşan taraflardan diğer tarafa teslim edilecek yahut derdest edilecek veyahut da çıkmaları istenecekti. İşte Osmanlı Devleti bu gemileri satın aldığını duyurdu. Arkasından da Alman personele fes giydirilerekten sözde bir çare bulundu.
Şimdi bunlar olurken aynı dönemde Osmanlı Devleti'nin Bahriye Islah Teşkilatı'nın başında da İngiliz heyeti var. Amiral Limpus. Bu olaydan sonra Limpus neler oluyor diye sorduğu zaman ona da senin de artık işin burada bitmiştir dediler. Ve Amiral Souchon, Alman Amiral Souchon donanma komutanlığına getirildi. Türk Donanma Komutanlığı. Ve Souchon Almanya'dan yeni personel getirip ayrı bir muhabere merkezini İstanbul'da kurdu. Donanmayı bir seri eğitimden geçirdi. Donanmada da tabii çok sayıda gene Alman subayı getirmişti. Hatta Boğaz komutanlıklarına yine Almanya'dan subaylar getirdi. Enver Talat Cemal Paşaların bilgisi dahilinde Amiral Souchon yirmi yedi Ekim'de Karadeniz'e sözde eğitim için donanmayı çıkarttı ve yirmi dokuz Mayıs'ta Rum limanlarını, e, düşen, düzeltiyorum, Rus limanlarını top ateşine tuttu. Osmanlı Devleti bununla işte savaşın taraftarı oldu. Bu durumdan habersiz Sadrazam Said Halim Paşa, Almanlar bizi harbe sokmak istiyorlar. Biz harbe girmeliydik ama onların ihtiyar edildikleri zamanda değil, bizim ihtiyar edeceğimiz zamanda diyerekten haklı ancak bir devlet yönetimindeki acınacak halde açıklamış oluyordu. Osmanlı Devleti'nin en üst yetkilileri, en üst yetkilisi olan padişahın dahi durumdan haberi yoktu. Gelelim Osmanlı Devleti'ndeki Alman subaylarına ve komutanlarına. Harbe girişiyle yüz binlerce Türk'ün yitirileceği ve Osmanlı Devleti'nin tarihten silineceği o zamanlar büyük bir ihtimalle Amiral Souchon dahi tahayyül edemiyordu. Alman Generali Bronsart von Schellendorf, resimde gördüğünüz kişi, Genelkurmay ikinci Başkanı sıfatıyla Osmanlı Genelkurmay Başkanı'nı idare ediyordu. Biliyorsunuz Enver Paşa hem Harbiye Nazırı yani Savunma Bakanı hem de Erkan-ı Harp Reisi, Genelkurmay Başkanı'ydı. Ancak adeta devleti yönettiği için Genelkurmay'a ayıracak zamanı olmuyordu. İşte bunu da e, Alman subay yahut da komutan e, Bronsart von Schellendorf idare ediyordu. Genelkurmay'da şubelere birer Alman subayı ve Türk subayı yardımcı verildi. Aslında talim terbiyede Binbaşı Ali İhsan Bey, Sabis, Ali İhsan Sabis, İstihbaratta Binbaşı Kazım Bey, Kazım Karabekir, Seferberlik ve Harekatta Binbaşı İsmet Bey, İnönü müdürdü. Bir süre sonra üçüncü şubeye de bir Alman binbaşı atanınca İsmet Bey onun yardımcılığına getirmişti. Hatta üçüncü Ordu Komutanı Hafız Hakkı Paşa dahi von Schellendorf'un yardımcısı olmuştu. Bu kadar genelkurmayın olduğu gibi teslim edildiği bir Osmanlı yönetimini görüyoruz.
yirmi Ocak bin dokuz yüz on sekizde Türk topraklarında iki yüz elli iki subay ve bin altı yüz seksen iki astsubay olmak üzere yedi bin yirmi Alman askeri, Alman askeri vardı. Alman personel, Demiryolu Komutanlığı, depolar, sahra hastaneleri, motorlu araç konvoyları, terminal konaklama birlikleri ve cephelerle karargahlara dağılmışlar. Şimdi hocam bunları nereden biliyorsun diyeceksiniz. Araştırdığım için biliyorum. Yani hem Türk kaynakları hem as-, Alman askeri arşivi. Hatta bu slaytta görmüş olduğunuz Atatürk ve Almanya adlı kitap benim kitabım. iki bin on yılında basılan bir kitap. Burada bunu tüm ayrıntılarıyla açıklıyorum. Dedik ki Genelkurmay ikinci Başkanlığı'nda Schellendorf vardı. Daha sonra Tümgeneral von Seeckt de sekizinci Ordu Komutanlığı görevinde General Friedrich Freiherr Kress von Kressenstein'i görüyoruz. Yani Almanlar devam ediyorlar hem Genelkurmay'da hem de ordu komutanlıklarında. General Bischoff tren yolları şefi, General Schlee Sahra Topçuluğu müfettişi, General Vahle Ağır Topçu Birliği Genel Müfettişi, Yarbay von Lagat da Harp Akademisi komutanıydı. iki bin on altıda tifüsten ölen General von der Goltz Paşa da Irak Cephe Komutanıydı. Hatta hatırlayacak olursanız iki bin on yedi yılı içerisinde Mustafa Kemal Paşa'nın ters düştüğü ve istifa etmesine neden olan Alman Orgeneral Falkenhayn da e, Filistin'deki cephe komutanlığına getirilmişti ama başarısız olmuştu. Çanakkale Cephe Komutanlığı yapan Liman von Sanders, Mondros Ateşkes Sözleşmesi'nden sonra Yıldırım Orduları Komutanlığı'nı Mustafa Kemal Paşa'ya teslim etmişti. Nasıl bir durum olduğunu açıkça görüyorsunuz. Alman subay ve asker sayısı Birinci Dünya Harbi sırasında on sekiz bin ile yirmi bin arasında tahmin ediliyor. Bunların içinde Mareşal von der Goltz, General Liman von Sanders ve General von Falkenhayn, amirallerden Souchon, Usedom, Martens ile daha on adedi general ve çeşitli rütbedeki subay olan personeldi. Osmanlı kolordularının komutanları dahi Almanlaşmıştı. Donanma, Boğaz komutanlıkları, hava birlikleri, askeri hastaneler hep Alman yöneticileri doluydu. Harbin sona ermesini takiben deniz yoluyla Cebeli Tarık Boğazı'nın üzerinden yaklaşık sekiz yüz subay ve on iki bin diğer personel Almanya'ya gönderilmişti. Bu kafileler içinde yedi piyade taburu, yaklaşık on beş batarya, teknik, hava vasıtaları, pilotlar, deniz hava birlikleri, sağlık birlikleri ve muhabere birlikleri mevcuttu. İşte bu durum tabii Türkiye yönetenler tarafından daha sonra şöyle açıklanmıştı. O dönemde Genelkurmay Seferberlik ve Harekat Şubesi'nde Alman müdürün yardımcılığını yapan İsmet Paşa bunu şöyle açıklıyor. Bir devletin orduda, siyasette, memleket idaresinde sır denebilecek nesi varsa yabancı devlet memurlarına emanet edilmişti. Garibi şurasıdır ki yabancı devlet müttefik de değildi. Yani Almanya müttefik değildi. Bundan başka dünya siyasetinde ikiye ayrılmış olan saflardan birini idare ediyordu. Yani bizi yönetiyordu demek istiyor. Yahut da alet olduk demek istiyor işin açıkçası. Gazi Mustafa Kemal Atatürk de ben ordunun kayıtsız şartsız bütün esrarıyla Alman askeri heyetine teslim edilmesinden son derece teessür duymuştum. Daha karar verilmezden önce bu vakayı tesadüf eseri öğrendiğim vakit sesimin erişebileceği makamlara kadar itirazlarda bulunmayı vazife saymıştım. İtirazlarıma hiç kimse cevap vermedi. Verme lüzum dahi görülmedi şeklinde şikayette bulunmuştu. Evet, kıymetli izleyiciler, ibretlik durumu gördük. Ne yaz- nedense bu durumu pek işlememeye, görmemeye çalışırız. Biz zayıflıklarımızı, tarihte görmüş olduğumuz zafiyeti gizlemeye, hatırlamamaya, görmemeye çalışırız. Tıpkı Balkanlardan doksan üç Harbi'nden sonra, Balkan Harbi'nden sonra soykırım derecesinde varan kırımlardan, katliamlardan bahsetmek istemediğimiz gibi son yakın zamana kadar. Veyahut da bu burada bıraktığımız insanların uğradığı mezalimlerden fazla bahsetmek istemediğimiz gibi. Birinci Dünya Harbi'ni gördünüz. Birinci Dünya Harbi'ne girmemiz gerekirdi, gerekmez ayrı mesele. Ama ne şartlarda girdiğimizi görüyorsunuz. Buradan şuna geleceğim. Belki ileride başka bir konu olarak da seçebilirim. İkinci Dünya Harbi'ne Türkiye girmedi. İkinci Dünya Harbi'ne girmeyen İsmet Paşa'yı çok eleştirenler var. Girmemiz lazımmış diyorlar. Harbin ne olduğunu çok iyi bilen bir cumhurbaşkanı vardı o dönemde. İnanıyorum ki Atatürk de yaşasaydı İkinci Dünya Harbi'ne Türkiye'yi sokmamak için elinden geleni yapardı. Evet, Yavuz Hoca'yla Dünya Gündemi programında gene sizlerle beraberdik. Efendim, bugünkü programdan hoşlandıysanız ve eğer olmamışsanız lütfen abone olunuz ve kendi çevrenizde, kendi gruplarınızda paylaşınız. Sağlıkla kalın, hoşça kalın efendim. İyi günler.